Selam gençler, ben Mahmut Tanrıverdi. iki bin yirmi dört yılındayız. Y K S sonuçları açıklandı ve Kıbrıs'ta okumayı düşünüyorsunuz. Bu videoda istedim ki tüm sorularınıza yanıt bulabilin. Ona göre video çekeceğim. Instagram'dan ve YouTube'dan sorduğunuz soruları yanıtlayacağım Kıbrıs'ta okumakla ilgili. Bu arada bu videonun özel bir yanı daha var. Bu video muhtemelen benim Kıbrıs'ta üniversite okumakla ilgili çektiğim son video olacak. Neden derseniz ben yaklaşık dört beş yıldır Kıbrıs'ta üniversite okumakla ilgili videolar da çekiyorum ama artık bir yerden noktalamamız gerekiyordu bu işi. Yeni gelecek YouTube içerik üreticileri çok daha güzel Kıbrıs videolar çekecektir. Ama benden bu kadar. Bu bizim son videomuz olacak bu konuda. Şimdi hız kesmeden başlayalım ilk soruyla. Kıbrıs'ta üniversitelerin puanları neden çok düşük? Bu sorunun sorulma sebebinin altında da şu yatıyor. Kıbrıs'ta üniversite puanları düşük olduğu için muhtemelen eğitim kalitesi de düşüktür. İnsanlar tercih etmiyordur. Hayır, öyle bir şey yok. Kıbrıs'ta üniversitelerdeki puanlar düşük çünkü Kıbrıs'ta çok fazla üniversite var. Ve bu üniversitelerin kontenjanları genellikle dolmuyor. Boş kontenjanlar kalıyor. Bu yüzden de puanlar düşük seviyelerde kalıyor. Kıbrıs'tan mezun olursam yurt dışında çalışabilir miyim? Kıbrıs'tan mezun olursan eğer mezun olduğun bölümle ilgili yurt dışında da Türkiye'de de çalışabilirsin. Kıbrıs'tan aldığın diplomalar YÖK onaylı ve bazı okullar mavi diploma veriyor. Mavi diplomayı da aldığında yurt dışında istediğin gibi çalışabiliyorsun. Yakın Doğu Üniversitesi matematik bölümü yazmayı düşünüyorum. Burslu yazıyor. Tam burslu demek mi? Bir de yurt vesaire dahil mi bursa? Yurt filan bursa dahil olmaz. Sadece eğitim harcını burslu olarak kabul eder. yüzde yüz burslu olsanız bile yıllık kayıt ücreti ödemeniz gerekiyor ve yurtta kalacaksanız yurt ücretlerini ödemeniz gerekiyor. Kıbrıs'ta psikoloji okumak mantıklı mı demiş Fatma. Evet, gayet mantıklı. Abi başörtü sorun yaratır mı? Sorun yaratmaz. Burada çoğu öğrenci başörtü de kullanıyor. Hiçbir sorun da yaşamıyorlar. İçiniz rahat olsun. Burslu gidersek, derslerden kalırsak bursumuz kesilir mi? Cevaplarsanız çok sevinirim. Bursunuz kesilmez. Bazı üniversiteler yedi yıl, bazı üniversiteler daha düşük seviyelerde yıl sunabiliyor size. Bu da şu demek oluyor. yedi yıl boyunca bir okulda okursanız eğer, atıyorum bir yıl bile derslerden kalmış olun, bursunuz yine de kesilmez. Bunu direkt okula sorarsanız onlar da söyler size ama yani tek dersten kaldınız diye bursunuz kesilmez. Evet arkadaşlar, lütfen bilen birileri cevaplasın. D A U için yüzde yüz burslu geldiğimiz zaman hazırlık için para ödüyor muyuz yoksa sadece yıllık harç ücreti mi ödüyoruz? Hazırlıkta tıpkı diğer bölümler gibi, diğer bölüm dersleriniz gibidir. Hiçbir farkı yok. Bölüm derslerinize ne kadar para ödüyorsanız hazırlık bölümünde de o kadar para ödüyorsunuz. yüzde yüz bursluysanız eğer sadece yıllık kayıt ücretini ödersiniz, bir de İngilizce kitap parasını ödersiniz. Arkadaşlar bir haftadır K K T C'yi araştırıyorum. Hala anlamadığım nokta şu ki bazıları çok pahalı, asla gelmeyin pişman olursunuz diyor. Bazıları ise T R'de üç ise burada beştir, yani bir tık pahalıdır diyor. Şimdi bunun doğrusu nedir? Bu Kıbrıs'ın çok pahalı olmadığını savunanlardan bir tanesi de bendim. Ama uzun zamandır işler çok değişti arkadaşlar. Kıbrıs gerçekten inanılmaz pahalı bir yer olmaya başladı. Türkiye'deki enflasyon bir artıyorsa Kıbrıs'ta beş artmaya başladı. Şu an markette gittiğimizde atıyorum en basitinden bir deodorant burada iki yüz lirayken Türkiye'de elli altmış lira. Yani gerçekten Kıbrıs'ta Türkiye market fiyatları arasında devasa bir uçurum oluşmaya başladı. Bu bir. İkincisi kalacak yer ücretleri. Ev kiraları Kıbrıs'ta çok pahalı. Şimdi gözünüzü korkutmak istemiyorum ama buraya benim videolarım sayesinde gelenler sonradan şaşırabiliyorlar. Kıbrıs ne kadar pahalı bir yermiş diye. Ben bunu yaşamanızı istemem. O yüzden siz de zaten Kıbrıs'ta ne kadar para harcarsınız onunla ilgili bir video yapacağım en kısa zamanda. O yüzden mutlaka buraya kadar izlediyseniz abone olun. O videoyu da kaçırmamış olun. Ama Kıbrıs birazcık pahalı olmaya başladı. Türkiye'nin iki katı mı?
Değil. bir nokta iki katıdır, belki bir buçuk katıdır ama çok çok da fark yok aralarında. Merhaba, Kıbrıs'ta telefon otuz gün içinde kapanır mı? Kapanmaması için yirmi bin liralık kayıt yaptırmamız mı gerekir? Kıbrıs'a geldiğinizde Türkiye'den aldığınız telefonları kullanabilirsiniz üç ay. Ama üç ayın sonunda telefonlarınızı kayıt ettirmeniz gerekir. Yoksa kapanır. Hattınızı kullanamazsınız. E-mail kaydı Türkiye'deki gibi vicdansız değil burada. bin lira bin beş yüz lira falan en son öğrenci kaydı yaptırdığınızda gidiyorsunuz okulunuzdan öğrenci belgenizi alıyorsunuz. Sonra B T K'ya gidiyorsunuz Lefkoşa'daki. Oradan da telefonunuzun kaydını beş dakikada yaptırıyorsunuz ve bin bin beş yüz lira falan, çok pahalı değil. Kıbrıs bir köy değil, cahil cahil konuşmayın. Köy gibi bir yer arkadaşlar. Türkiye metropol kalıyor bunun yanında. Kıbrıs'ta internet sorununun üstesinden nasıl gelebiliriz? Acaba bu konuda bilginiz var mı? Ben bunu zaten yanıtlamıştım ama tekrar söyleyeyim. Kıbrıs'ta ciddi bir internet saçmalığı var. Normalde ev internet taktırdığınızda o işte on beş yirmi megabit alabiliyorsunuz. Öyle Türkiye'lerdeki gibi fiber internetler Kıbrıs'ta yok. Telefonlar dört buçuk G'ye geçti artık Kıbrıs'ta bu arada. Normalde ben bir önceki videoyu çektiğimde üç G vardı hala. Yani şu an mobil internetler birazcık daha hızlı ama ev internetleri sınıfta kalıyor. Eğer oyun oynayacaksanız buraya gelip online oyunlarda çok zorluk çekersiniz. Girne Amerikan psikoloji mi, U K Ü psikoloji mi, final psikoloji mi sizce? Üçü arasında kaldım. Eğitimi kadar network, sosyal ortam dolayısıyla şehir olanını da göz önünde bulundurarak cevaplayabilirsiniz. Sevinirim. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi düşünen arkadaşlar. Bu okulda çok fazla yabancı uyruklu öğrenci var. Çok az sayıda Türk var. Bunu bir göz önünde bulundurun. Ben sizin yerinizde olsam Final Üniversitesi'ni tercih ederim. Bazı güzel okullar var. Birazdan ona da değineceğim Kıbrıs'ta. üç tane dört tane iyi üniversite var. Diğer üniversiteler bir tık daha geriden geliyorlar. Yani bu arkadaşın sorusuna Bonfire seksen beş doksan dörde Final Üniversitesi derdim ben. Kısa bir virgül de koymak istiyorum. Arkadaşlar, okuduğunuz üniversitenin çok iyi kalitede olması, çok kötü olması hiç önemli değil. Eğer dediğim gibi Türkiye'de Boğaziçi, Yıldız Teknik Üniversitesi gibi bir üniversitede okumayacaksanız, Türkiye'de orta sınıf bir üniversitede okuyacaksanız Kıbrıs'taki üniversiteleri kötülemeye de hakkınız yok. Kötü olduğunu düşünerek buradan kaçmaya da hakkınız yok. Çünkü sizin kişisel gelişiminiz, alanınızdaki gelişimler, kendinizi geliştirmeniz, deneyimler kazanmanız üniversiteyle alakalı bir konu değil. Üniversitede hangi okul olursa olsun size temel düzeyde eğitim verirler. Temelleri üniversitede atarsınız, kendinizi gerçek hayatta geliştirirsiniz. Yani birkaç kişinin dediğine göre işte Kıbrıs'ta okuma eğitim çok kalitesiz dediğine göre hareket etmeyin. Kıbrıs'taki en kötü üniversitede de eğitim alsanız dünyanın çok iyi yerlerine gelebilirsiniz. Çünkü buradaki önemli nokta kendini geliştirebilmekte. Bana tam burslu geliyor ama arkadaşlarım daha iyiye güvenme, sana para ödetmek için derslerden bırakıyorlar dedi. Doğru mu? Şimdi bu yorumları ben çok okudum. İşte atıyorum Girne Amerikan içinde okudum, D A U içinde okudum. Arkadaşlar böyle bir şeyin olması mümkün mü sizce? Bir üniversite öğrencilerden üç beş kuruş fazla alabilmek için bile isteye hocalar böyle bir şey teklif edebilir mi? Teklif etti diyelim. O akademisyenler bunu gerçekten kabul edebilir mi? Böyle bir şey sizce mümkün mü? Tabii ki de mümkün değil. Hiçbir akademisyen bunu kabul etmez. Hiçbir okulda böyle bir şey teklif etmez. Sizden üç kuruş para almak için sınıfta bırakmazlar. Girne Amerikan Üniversitesi'nde burslu okuyunca yurt parası ödüyor muyuz yoksa beleşe mi geliyor? <laughs> Beleşe gelmiyor. Yurt parası ödüyorsun. Burslu olduğum halde kitap ücretlerini ödüyor muyum?
ödüyorsun. Girne'de ev bulamıyoruz be abi. iki artı bir yeni gideceğiz bu senede. Valla Kıbrıs'ta ev meselesi çok kriz bir nokta. Gerçekten kimse ev bulamıyor. Bu konuda ben de şikayetçiyim ama yapabileceğimiz bir şey yok. Çok fazla öğrenci var ve arz talep meselesi. Gerçekten de boş ev yok Kıbrıs'ta. Bilgisayar programcılığı iki milyon altı yüz binlerde başarı istiyormuş. Bu veri yalan mıdır yoksa doğru mu? Atıyorum bazı bölümler var. Ben şimdi bu ekrana yansıtırım. Mühendislik gibi, eczacılık gibi, tıp gibi. O baraj isteyen bölümler var ya. Baraj Türkiye ile tamamen aynı. Barajlar haricindeki sıralamalarda Kıbrıs'taki bazı bölümler çok alttan alabiliyor. Bilgisayar programcılığı da buna dahil. Değerli bilgilerin için teşekkürler. Ben ikinci üniversite için özel eğitim düşünüyorum. Acaba orada da ders saydırma var mı? Ders saydırma yani muafiyet, derslerden muaf olma olayı evet var. Başka üniversitede aldığınız dersleri muaf olabiliyorsunuz. Bu konudaki net bilgiyi de okulunuzdan alabilirsiniz. Kıbrıs'ta Türk lirası mı geçerli? Evet, Kıbrıs'ta Türk lirası geçerli ama markette Türk lirası, kiralarda sterlin, maaşlar dolar kasinoda. Acaba sıfır artı bir, bir artı bir ev kiraları Kıbrıs'ta ne kadar? Kıbrıs'ta bir artı bir evlerin fiyatları dört yüz dört yüz elli sterlinden başlıyor. Eğer yeni bir eve taşınacaksanız orta segmentte, öyle çok iyi rezidanslarda evlerden bahsetmiyorum. Orta seviye bir ev bir artı bir ev dört yüz dört yüz elli sterlinden başlıyor. Üniversitelerin ana dili Türkçedir umarım. Üniversitelerin ana dili Türkçe, akademisyenlerin bir kısmı Türk, bir kısmı yabancı. Şu an hukukta baraj var mı Kıbrıs'taki üniversitelerde? Evet, Türkiye'deki barajların aynısı geçerli. Ben de Kıbrıs'ta okul okumak istiyorum. Oku. Kıbrıs İlim Üniversitesi'nde hukuk okumak nasıl, mantıklı mı? Yani çok tavsiye edeceğim bir üniversite değil. Üniversite fiyatlarına nereden ulaşabilirim? Örnek olarak ben Final Üniversitesi'nden örnek göstereceğim. Final sitesine girdik. Buraya girdikten sonra öğrenci adayları var. Buraya tıklıyoruz. Diğer üniversitelerde de aynı sistem çünkü. Aşağı indiğimizde ücretler ve ödemeler var. Buraya tıklıyoruz. Ücret hesaplama robotuna ulaşmak için tıklayınıza tıkladık. Buradan programı seçerek ücretleri görebiliyorsunuz. Örnek olarak Türkçe öğretmenliği bölümü, burs, tam burslu, indirim, tam burslu dedik. Burada gördüğünüz gibi fiyatlarını yazıyor. Ya da yüz elli burslu olsaydı bu şekilde olurmuş. Diğer okullarda da aşağı yukarı aynı sistem. Kıbrıs'ta okumak için pasaport çıkartmamız gerekiyor mu? Kıbrıs'ta okumak için pasaport çıkartmanız gerekiyor. Çünkü Kıbrıs'ta yaşamak için öğrenci olarak da olsa muhaceret yaptırmanız gerekiyor. O yüzden adaya pasaportla girmeniz gerekiyor. Pasaportla girmezseniz muhaceret yaptıramazsınız. Bir soru daha var. Kıbrıs'a her gelişimizde yurt dışı çıkış pulu almak zorunda mıyız? Biliyorsunuz yurt dışı çıkış pulları biraz pahalanmaya başladı. İlerleyen günlerde atıyorum ayda bir bile gidecek olsanız bu pullardan almanız gerekiyor mu? Onu cevaplayayım. Gerekmiyor. Hatta şöyle bir şey var. Kıbrıs'ta öğrenci olduğunuzda burada yaşadığınız için yurt dışına atıyorum Hollanda'ya gideceksiniz, atıyorum İngiltere'ye gideceksiniz, atıyorum Balkanlara gideceksiniz. Türkiye'den çıkacağınızda buradaki muhaceretinizi göstererek orada da yurt dışı çıkış pulu ödemeden çıkabiliyorsunuz. Velhasıl kelam Kıbrıs'a gelirken yurt dışı çıkış pulu ödemeniz gerekmiyor buradaki muhacereti başlattıktan sonra. Başlatana kadar ödemeniz gerekiyor ama. Hocam Final Üniversitesi'nde okul öncesi kazandım. Hangi yurtları önerirsiniz? Maddi ve güvenlik açıdan en uygunu. Her yurdun kendine göre artısı eksisi var ama bana sorarsanız ben sabah öyle erkenden kalkıp okula yetişmekle uğraşmayayım, servis beklemeyeyim derseniz finalin hemen arkasında Çatalköy yurtları var.
Orayı tercih edebilirsiniz. O çevrede yine özel yurtlar da var. Oraları da tercih edebilirsiniz. Bunun haricinde liman yurdu var. Liman yurdunun en büyük güzelliği şu, her yere çok yakın. Aynı zamanda tüm okullar için konuşuyorum. Tüm yurtlara servisler düzenli olarak kalkıyor. Sabah sekizden akşam altıya kadar düzenli servisleri var. Abi Kıbrıs'ta çok hamam böceği var diyorlar, doğru mu? Abi ne okuyorsun? Yazılım mühendisi bitirdim ben. Ondan önce bilgisayar mühendisi okumuştum. Uluslararası final. Türkçe psikoloji yazacağım. Önerir misin? Hocalar nasıl? Hocalar gayet iyi, donanımlı hocalar. Okulda gayet iyi. Öneririm. Peki sivrisineklerle yaşanabilir mi? Sen böceklerle yaşayabilir misin? İlk ona karar ver. Sinek halleder. Girne'de ev mi yoksa özel yurt mu tercih etmeliyiz? İlk geldiğinizde ev tutmayın. Ev tutacağınız arkadaşınızdan da illallah edersiniz, pişman olursunuz. İlk geldiğinizde yurtta kalın. Daha sonra arkadaşlarınızla tanışın, huyunu huyusunu bilin, ona göre eve çıkın. Ha tek çıkacaksanız, bütçeniz yetiyorsa eve çıkın. Çok güzel bir yorum var. Kıbrıs'ta evladını okutmuş, tam burslu hukuk tahsili yaptırmış bir baba olarak tesadüfen gelen bu siteye bilgilendirme yapmak amacıyla yazdım. iki bin on üçte mezun olduğu süre içinde neredeyse doğayan profesör hocalardan süper eğitim alırsınız. dört senede okulunu bitirdi ama okulu bitirmek için çok çalışmanız gerekecektir. Türkiye'ye gelmesi gitmesi sorun, ayrı bir dert ve o zamanlar Kıbrıs bize göre pahalıydı bilemem ama Türkiye belki şu an ekonomik krizden sonra Kıbrıs'ı geçmiştir. Önemli olan eğitimse zorluk her yerde var. Bir öğrencinin aylık masrafı ortalama ne kadar oluyor? Bununla ilgili bir video yapacağım. O videoyu bekleyin. Güzel de video olacak. Final Üniversitesi yemekli yurt fiyatları ortalama ne kadardır? Yurt fiyatlarını da aynı şekilde üniversitelerin kendi sitesinden öğreniyorsunuz. Onu da göstereyim. Buradan kampüs ve servislere, buradan da konaklamaya giriyorsunuz. Sol tarafta merkezler var. Bunlara tıklayarak bunların fiyatlarını görebiliyorsunuz. Örneğin Çatalköy fiyatlarına bakıyorum. Çatalköy Yaşam Merkezi'nin yıllık yüz altı bin T L'ymiş iki kişilik oda. Kıbrıs'ta gece hayatı, eğlence nasıl? Bomba. Kıbrıs'tan mezun olduğumda iş yerlerinin yetersiz gözüyle bakması konusunu soran arkadaşa ben de bir cevap vermek isterim. Böyle düşünen bir firmadan zaten kaçarak uzaklaş ki zaman kaybetme. Çünkü Kıbrıs'taki üniversitelerden birinden mezun olup on yedi yıllık sektör tecrübesi olan biri olarak seni sen yapan şeyin yeteneğin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yeteneğin varsa bunu kanıtlayabiliyorsan iş bulmak gibi bir konu senin için dert değildir. Hele ki ilk birkaç yıl sektörde tutunabilmişsen gerisi çorap söküğü gibi gelir. Sen artık mezun olduğun üniversiteyle değil iş tecrübenle tartarlar. Benim altına direkt imza atacağım bir yorum yapmış. Arkadaşlar bu konuyu kafanıza çok takıyorsunuz. Belki şu an puanınız çok düşük geldi ve mecburiyetten Kıbrıs'a yazıyorsun. Ama üzülme. Çünkü Kıbrıs'taki üniversitelerin kalitesi kötü değil. Bu bir. İkincisi, eğer Türkiye'de Boğaziçi'ni, Yıldız Teknik Üniversitesi'ni kazanmıyorsan orta seviye bir üniversiteye gideceksen Türkiye'de Kıbrıs çok daha iyi. Bak ekonomik açıdan söylemiyorum ama eğitim kalitesi açısından Kıbrıs'taki üniversiteler Türkiye'dekileri geçer. Bununla beraber Kıbrıs'taki üniversitelerde eğitim aldığınızda sadece Türk hocalardan değil, yabancı uyruklu hocalardan da eğitim alıyorsunuz. Özellikle İngilizce bölümler için. Benim zamanım için söyleyeyim ben. Yazılım mühendisi okurken ben beş tane ders alıyordum. beşi de ayrı ülkedendi. Türk'ü de vardı, Kıbrıslısı da vardı, Danimarkalısı da vardı, Amerikalısı da vardı. O yüzden bu sizin için ciddi bir artıdır. Farklı kültürlerin Deneyimlerini de kazanıyorsunuz. Kıbrıs'taki üniversitelerde mezun olduğunuzda donanımlı bir birey olarak mezun olacaksınız. Düşündüğünüz gibi yatarak kimse geçmiyor bu okulları. Evet, şimdi hızlıca Instagram'dan gelen yorumları da yanıtlayıp bitireceğim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Oraya Kıbrıs'la ilgili daha fazla içerik yüklüyorum YouTube'dan, haberiniz olsun. Şimdi ilk soru. Burslu yazıyor. Tam burslu mu demek? Tam burslu da para ödenir mi? Az önce söylediğim gibi tam burslu da yıllık kayıt ücreti ödüyorsunuz. O da biraz fazla bir para. altı bin yedi bin lira. İki. Eğer hazırlık okuyorsanız kitap parası ödüyorsunuz. Kıbrıs'taki üniversitelerde öğrenci öğretmen oranı nasıl? Sınıf mevcudu vesaire için soruyorum demiş. Ortalama bir sınıfta yirmi otuz kişi oluyor şu anda. Daha fazlası da var, daha az da var. Tabii bu değişiklik gösterebiliyor. Ben okuduğum zaman da yazılım mühendisliği bölümlerinde dört kişilik sınıfta. dört öğrenci bir öğretmen. Ama tabii bu biraz şans meselesi. Bölümümüzde ne kadar kişi varsa o kadar yoğunluk oluyor. Bir ara videonuzda gece iki üçte bile bir kız sokakta yalnız yürüyebilir Kıbrıs'ta demiştiniz. Başına bir şey gelmez diyordunuz. Hala aynı fikirde misiniz? Ne yazık ki aynı fikirde değilim. Kıbrıs'ta işler çok değişti. Artık Kıbrıs eskisine nazaran çok daha az güvenilir bir ülke. Bu olayın ciddi sebeplerinden bir tanesi de yurt dışından ciddi seviyede öğrenci alması ve dolayısıyla öğrenciyle beraber de burada okumaya değil başka amaçlarla gelen insanlar da bunun için alması, ama burada Türkiye vatandaşlarından bahsetmiyorum. Kıbrıs'taki okullarda öğrenci işleri Türkiye'deki gibi mi? Buradakilere ulaşamıyoruz bile. Hayır değil. Türkiye'deki okuldaki öğrenci işlerini bilmem de ben buradaki başka üniversiteleri de biliyorum. Yani öğrenci işlerinin kapısında saatlerce durup da hiçbir sonuç alamadığımız okullar da var. Final Üniversitesi için söyleyeyim. Bilmiyorum şu an aktif midir ama siteye girdiniz. Sağ alt tarafta canlı destek var. Hangi üniversitenin öğrenci işleri canlı destekten yardımcı oluyor? Yeni üniversiteye başlayacaklar için süreçleri adım adım söyler misiniz? Kafam rahatlasın. Şimdi ben bununla ilgili başka video yapmak istiyorum. Bugün çok fazla yoruldum. Bu sorunu başka videoda detaylı olarak cevaplandıracağım. O yüzden takipte kal. Kıbrıs'ta psikoloji okumak mantıklı mı? Mantıklı. Her bölüm için Kıbrıs tercih edilebilir. Kıbrıs'taki üniversitelerde devam zorunluluğu var mı? Var. Devamsızlığınız yüzde yirmi beş otuz çoğu okulda. Bunu geçtiğinde kalırsınız. Kıbrıs'ta hangi üniversiteyi seçmeliyim? En iyi üç üniversiteyi sayar mısınız? Bir önceki videoda yine bunu söylemiştim. Üniversite ismi vermemiştim. Çok fazla soru geldi. En iyi üç üniversite hangisi diye. Bana göre Kıbrıs'taki en iyi üç üniversite Doğu Akdeniz Üniversitesi, Final ve Lefke Avrupa Üniversitesi. Hazırlık ücretli mi? Evet, ücretli. Normal bölümde ne kadar para veriyorsanız o kadar verirsiniz. Kıbrıs'a gelirsem nerelerde çalışabilirim? Kasinolarda, otellerde ya da restoranlarda, kafelerde çalışılabiliyor. Çok ciddi öğrenci var. Hem okuyup hem çalışan. Ben okurken ben de çalışıyordum. Çünkü gerçekten bir öğrenci için ana baba parası da bir yere kadar. Örnek olarak kasino, otel işleri için günlük bin bin beş yüz T L alıyorsunuz şu anın parasıyla. Restoranlarda asgari ücret veriyorlar. Kafelerde asgari ücrete yakın veriyorlar. Ve burada çoğu çalışan öğrenci olduğu için de bu iş yerleri öğrencilere göre ayarlıyor genelde mesai saatleri. Hem okuyup hem çalışmak zorlar mı? Yani mesai saatlerini düzgün ayarladığın sürece. İkincisi okuldaki ders saatleriyle çakışmadığı sürece. Çünkü okuldaki ders saatleriyle çakışırsa okula gidemezsiniz, devamsızlıktan kalırsınız. O yüzden mutlaka sadece çalışma saatlerine dikkat edin, yeterli. Zorlanmaz sizi çok fazla. Sınav haftalarına dikkat edersiniz, olur biter. Bu arada geçen videoda illegal bir işten bahsettim. Onlara bulaşmayın diye de O videodan sonra beş yüz kişi yazdı belki bana, abi o illegal iş ne, ben ne yapmak istiyorum diye. İllegal iş arkadaşlar, bulaşmayın, siz buraya okumaya geliyorsunuz. Saçma sapan işlerde çalışmayın biraz fazla para kazanmak için. Geldik maliyete. Kıbrıs'ta yeme içme günlük kaç T L tutuyor? Kendim için söyleyeyim, üç yüz dört yüz T L arasında tutuyor. Kıbrıs'ta ev kiraları ne kadar? on beş yirmi bin lira arasında değişiyor. Kıbrıs'ta çok para harcamamak için uzak durmamız gereken üç şeyi sayar mısın? Kumar, club, aşk. Kıbrıs gerçekten sıkıcı mı? Çok fazla linç yedim ama Kıbrıs sıkıcı. Kıbrıs yurt dışı gibi mi? Çok da yurt dışı gibi değil. Türkiye'nin böyle İzmir'i gibi düşünebilirsiniz. Daha kültürel olarak yüksek seviyelerde ama aynı. Kıbrıs'ta aşklar Ercan'a kadar, dikkat edin. Kıbrıs'taki klaplardan bahsedelim. Bahsetmeyelim onları. Aklınız karışmasın. Ulaşım nasıl? Okul otobüsleri zaten hemen hemen günün her saati var. Bunun haricinde de Lapta Girne servisi var. Onun haricinde ulaşım bir tık zor Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta hastaneye gidersem iyi bakılır mıyım? Sağlık sektörü nasıl? Kıbrıs'ta hastaneye gitmemeye çalış. Evde tedavi olmaya çalış. Kıbrıs'ta hastaneye gidersen Allah kerim. Özel hastaneler yine iyi ama devlet hastanelerinden uzak kalmaya çalış. Kıbrıs'ta hastaneler pahalı mı? Devlet hastanesinde sigortam geçerli mi? Kıbrıs'ta öğrenci muhacereti yaparken sigorta ödüyorsunuz. Devlet hastanelerinde de ücretsiz tedavi görebiliyorsunuz bu sigortayla. Türkiye'deki bankalar Kıbrıs'ta da var mı? Ailem bana nasıl para gönderecek ben okurken? Türkiye'deki bankalar Ziraat'tir, İş Bankası'dır, diğerleridir. Hepsi Kıbrıs'ta da var. Çok kolay bir şekilde havale yapabilir. Kıbrıs güvenli mi? Kıbrıs eskisi kadar güvenli bir ülke değil. Hatta iki yıl önce demiştim ki ben saat gece ikide üçte bir kız tek başına sokakta yürüyebilir, kimse de laf atmaz demiştim ama işler çok değişti Kıbrıs'ta. Eskisi kadar güvenli bir ülke değil Kıbrıs. Ama yine Türkiye nazaran daha güvenli. Kıbrıslılar ırkçı mı? Yorumlarda hep Türkiye'lere git diyorlar. Kıbrıslıların çoğunluğu ırkçı değil ama aradan bazen işte eğitimsiz kitle var. Onlar çok ciddi ırkçılık yapabiliyor. Size de birkaç yorumlar göstereceğim bana gelen. Kararı siz verin. Kıbrıs'ta çok fazla siyahi var diyorlar. Doğru mu? Kıbrıs zaten üç ayrı ülke ayrılıyor. bir. Yerel Kıbrıslar, iki. Türkiye'ler, üç. Siyahiler. Çok fazla. Kıbrıs İzmir gibi bir yer mi? Konya gibi bir yer mi? Kıbrıs İzmir gibi bir yer. Konya gibi bir yer değil. Kıbrıs'ta metro var mı? Kıbrıs'ta otobüs bile yok yani. Lapta Girne dolmuşlarla gidip geliyoruz. Kıbrıs'ta Trendyol var mı? Kıbrıs'ta Trendyol ya da online alışveriş yapabileceğiniz bir platform yok. Onun yerine ne yapıyorsunuz? Tıpış tıpış yürüyüp mağazalardan almanız gerekiyor ya da bekleyeceksiniz. Türkiye'ye gittiğinizde alıp geleceksiniz. Ev bulamazsam nerede kalacağım? Yurtta kalabilirsin. Özellikle ilk yıl yurdu tavsiye ederim.